Durumdan vazife çıkararak fırsatı ganimet bilen ve başörtüsünü füruat olarak gören, yani sadece önemsiz bir ayrıntı, basit bir teferruat olarak niteleyen Fethullah Gülen ve avanesi de yasakçıların safında yer almakta hiç gecikmedi.
Cerrahpaşa ve Çapa'da 350 tane başörtülü öğrenciydik. Bizi en çok üzen, yani ben kendi adıma da bunu söyleyebilirim, en çok acıtan şey ise bir günde teferruat kararı verilince insanların hiç böyle acımadan, üzülmeden başını açmaları ve bu kararı kendilerine verilmiş bir emirmiş gibi, Allah'ın emrinin üzerinde bir emirmiş gibi görerek böyle bir uygulamaya gitmeleri ve sayımızın 60'a düşmesidir. Bence o dönemdeki yapılan mücadeleyi en büyük zararı veren hareketlerden birisi de bu olmuştur. Benimle her öğlen mescide gelen, abdest alıp namaz kılan, benimle selamlaşan, işte halimi hatırımı soran ama sonrasında bir günde de bir gecede birisinden gelen böyle abuk subuk saçma bir teferruat emridir diye birdenbire benim karşıma geçen insanlar oldular. Bu çok acıtıcı bir şey. Asıl ihaneti o zaman gördüğümüzü düşünüyorum. Hoca dedi ki sınıfın, amfinin, stajın kapısında. Bak dedi, o açıp girebiliyor dedi. O ilim için geliyor demek ki, sen başka bir şey için geliyorsun. Demek ki açılabiliyormuş dediler. Onların içerisinden de hayır ben bunu kabul etmiyorum ve ben böyle bir dayatmayı da kabul etmiyorum diyen arkadaşlara da aynı gün eşyalarınızı toplayın. Eğer onların evinde veya yurtlarında kalıyor idiyseler derhal terk edin dediler.